Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Yasemin. Bu kanalda kendin yap projeleri ağırlıklı olmak üzere birçok video paylaşıyorum. Bugünkü videomuz ise bir yemek tarifi, tavuk köfte tarifi. Tavuktan neden köfte olmasın dedim ve köftesini yaptım. Galeta unu, soğan, maydanoz, tavuk göğsü, sarımsak, 1 tatlı kaşığı karabiber, 2 tatlı kaşığı kırmızı biber, 2 tatlı kaşığı kimyon ve 1 tatlı kaşığı tuz ve 2 tane sarımsağımız ve 1 tane de yumurtam var. Öncelikli olarak tavuğumu, yani 2 tane tavuk göğsümü, bir tane soğanımı ve sarımsağımı blenderdan geçirip kıyma haline getiriyorum. Benim blenderım biraz küçük ve gücü yetersiz geldi. İki parçada yapabilirmişim ya da önce etleri kıyma haline getirip daha sonra hepsini birlikte yapabilirmişim. O yüzden böyle kaşıkla bir iki kez karıştırmam gerekti. Biraz zorlandı açıkçası. Daha güçlü blenderınız varsa daha iyi ve daha hızlı olur. Ama bu blender da işimi kesinlikle gördü. Bakın bu şekilde direkt kıyma haline getiriyorum. Son hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi kıyma. Bunun içine maydanozları atıyorum. Burada şöyle bir hata yaptım. Tavuğu boşaltıp keşke maydanozları ayrı kıysaydım diye düşündüm bunu yaptıktan sonra. Çünkü çok zorlandı blender ve çok ısındı. Bu şekilde blender kullananlara da bir tecrübe olsun. Yine bu şekilde kıyamadığım kısımları kaşıkla karıştırıyorum. Tekrar blenderımı çalıştırıyorum. Arada da böyle sallıyorum. Daha sonra bunu derince bir kaba alıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. İçine bir yumurtamı, yaklaşık 3'te 2 galeta unumu ve geri tüm baharatlarımı içine atıyorum. Siz başka baharatlar da atabilirsiniz. Benim köfteye çok yakıştırdığım kimyon ve kırmızı pul biber, toz biber daha doğrusu. Bunu iyice karıştırıyorum ve karıştırdıktan sonra artık bu şekilde kıyma haline geldi. Bunu daha sonra avuç içi büyüklüğünde köfteler yapıp tepsime diziyorum. Öncelikle böyle bir tepsiye dizdim. Daha sonra fırın tepsisine dizeceğim. Toplamda 12 adet köftem çıktı. Daha sonra bu köftelerimi fırın tepsisine dizdim. Sıfır yağlı, gördüğünüz gibi.
Böyle köftelerim oldu. Ve köftelerim piştikten sonra da ilk başta videosunu gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Sıfır yağlı ve inanılmaz lezzetli bir köfte oldu. Bugün yedim ve inanılmaz tok tutuyor. 3 tanesi sizi doyurmaya yetiyor arkadaşlar.